Bak okumadı.
Bana mı bir şey dedin ana?
Yok oğlum. Hadi yemeğini ye sen. Bu nasıl unuttu ya? Hasan. Oğlum benim hoş geldin.
Yine aramıza büyük sorular girdi ana. Öylesine sarılamıyorum sana. Ama en çok da bu canımı acıtıyor.
Gel hadi gel.
Abi.
Hoppa. Oh. Abisinin kuzusu. Oğlum ben hemen özledim lan seni. İki dakika yokluğuna dayanamıyor insan.
Aç mısın oğlum?
Aç bana. Gel. Otur.
Ablam nerede? O niye gelmedi?
Ben işten geldim. O babamın yanında. Evde.
Al oğlum afiyet olsun.
Eline sağlık.
Sen seversin.
Severim. Eline sağlık. Bak ben bu sefer gurur yapmadım. Anamın da istediği gibi akıllı, olgun bir Hasan olayım dedim. Düşündüm ben. Bütün gün düşündüm. Kendimce bu sorunun cevabını aradım durdum. Ama belki sen yeni bir şey öğrenmişsindir. Ya da bana verecek bir cevabın vardır dedim. Sana geldim. Bu sefer kızmadan, dökmeden konuşmak için geldim.
Sen ne kadar olgun bir çocuk oldun böyle. Hani ben sana annelik yapıyorum ya. Bazen de sen bana babalık yapıyorsun. Ben çok şanslıyım. Oğlum gerçekten sana verecek bir cevabım yok. Sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum.
Yıllar sonra bir mucize oldu. Babam geldi dedim. İlk kez, ilk kez kendimi çocuk gibi hissettim ana. Aynı senin dediğin gibi. Hayata yüklenmeme gerek yok. Babamın emanetlerine gözüm gibi bakmama gerek yok. on yedi yaşındaki Hasan oldum sadece. İlk kez. Büyük olmak zorunda değildim. Ama sen o masada hayır dedin ya ana. Benim düşüm böyle buhar oldu uçtu yine. Ben o saniye büyümek zorunda kaldım. Anlamaya çalışan, doğruyu bulmaya çalışan Hasan oldum tekrar.
Oğlum ben sizin için evet demek istemedim mi sanıyorsun? Ama aklımda bir sürü şüphe var. Ben bu şüphelerle tekrar nasıl aile olacağım?
Biliyorum ana. Haklısın. Ama ben de haklıyım. Bir yanda sen, bir yanda babam. Ama şuna inan. Sana o merak ettiğin soruların cevaplarını ben getireceğim. Ben Allah'ıma sığındım. Ben babamın kusurlu çıkmayacağını kalbimden biliyorum. İnşallah. İnşallah bak göreceksin. Ben haklı çıkacağım. Zaman hepimizi yıprattı. Babamı da. Bizi değiştirdi. Babamızı da değiştirdi. Ama en önemlisi de Eyüp Taşkın her ne hata yaparsa yapsın, o adam daima benim babam.